Birkaç sahnesinde göç çok etkileyici tabii, bu Balkan göçü ve oradaki o kızı alıp götüren Zübeyde Hanım aslında ne kadar büyük bir acının yaşandığını böyle hissettirdi. Yani Atanın her anı çok enteresan, çok hızlı öğrenen, hayata geçiren. Bu müthiş bir film. Şimdi onu konuştum. Bu kesinlikle İstanbul'a bir müze olmalı. Yaşamalı, yaşatmalı insanlara. Kostümleri, senaryosunun içindeki o sahneler, başka eklentiler belki hayatın her noktasına değebilir. Aslında bu milleti birbirine bağlayacak. Şimdi aklıma şey geldi. Aklıma Saner, aklıma şey geldi. Yani bu sene dedim ki Filenin Sultanları acayip bir katkı sundu yani memlekete. Böyle bir anda kendimize geldik. Filenin Sultanları izlerken aklıma geldi. Şimdi söyleyeyim. Unuttum. Bir de bu. Gerçekten bir de bu yani bir anda böyle bir kendimize getirebilir bizi.
Gala gecesi
Bu sene Filenin Sultanları ve Atatürk hep birlikte yapamadığımız bu filmle beraber ikisi acayip bir sıçrama yaptırabilir bize yani milletçe. Eline sağlık.